Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Habbo'da reklamları nasıl engelleyeceğinizi göstereceğim. Yani oyunun paralı olması için yapılan reklamları nasıl engelleyeceğinizi göstereceğim. Oyun paralı olması için diyorlar ama öyle bir şey yok. Oyun zaten bayağı bir kazanç sağlıyor. Slake bu konuda en çok şeyden, İngiltere'den kazanıyor. Danimarka falan bu yüzden kapandı zaten. Başlayalım o zaman. Bu arada şuradaki Hubnet'i sakın şikayet etmeyin. Ben Hubnet oynamıyorum. Sadece ara sıra bir mimarlık falan yapacaksam bayağı kredimiz olduğu için onun için giriyorum. Hemen başlayalım. Yoksa Ceyhun'un yaptığını yapmam. Buraya şunu yazıyoruz. Bu sadece Habbo için değil arkadaşlar. Bu her şey için geçer. AdBlock yazıyoruz. Gizlilik adresi bu şeyden geliyor bana. .vpn'den var. VPN ondan. AdBlock Google Plus falan bunlara basmayın abi. AdBlock Google onlar satın alınan. <clears throat> Bastık mı? AdBlock Chrome'a ekle diyoruz. Hiçbir şey yok. Üzerinden web sitenin tüm verilerinizi koruma, okuma ve değiştirme, bildirimleri görüntüleme. Hiçbir şey olmaz abi. Habbo'yu mu ele geçirecek ama? Denetleniyor diyor. Hadi bakalım. Evet, şu anda oldu. Şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi sağ üstte AdBlock var. Buna basıyoruz. Geldi. AdBlock reklamları engeldi. Burada ayarlar var. Şu anda bu sayfada bir reklamı engelleyin. Burada reklamları falan engelleyebiliyorsunuz. Uyuz verici reklamları. Bu sayfada AdBlock'u durdur falan. Alanındaki sayfalarda çalışma. Şimdi şunu bir yapalım. Buraya bir Habbo'ya bir girelim abi. Ben Habbo'ya gireyim arkadaşlar. Devam ettiririm videoyu. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, giriyor ve gördüğünüz gibi burada 1 oldu. Normalde oyuna girerken bir reklam gelecekmiş. Demek ki burada 1 yazdığı için gelmedi. Bu sayfada 1, toplam 1. Bakalım şimdi birkaç tane oda ziyaret edelim. Daha net görürsünüz. Evet, girdim. Hadi abi. Evet, girdim. Şimdi şuna basıyoruz. Tüm odalar. Şurada da şu anda 1 yazıyor. Yani bir reklam engeli atıyorum. Telme diyor. Bir basalım. Evet, şu an reklam girmedi. Geliyor booster diyor. Ona basalım. Şu an odaları geziyoruz. Oo, ben yine aynı odaya gelmişim ya. Takas odası var. Belki takas yaparız. Neyse.
Yine reklam girmedi. Azıcık daha ilerleyeceğiz. Bunlar kiminmiş ya? Orkun diye bir arkadaşın. Şunu mu? Ha, ben bunu tanıyorum. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. 3 ay hece ödülü labirent. Bu arada bunlar yalan yani. Boşuna gitmeyin. Gördüğünüz gibi hiçbirinde reklam girmiyor arkadaşlar. Trump varsa da gidelim. Gördüğünüz gibi Ademcan'ın odası. Ben bu odaya her geldiğimde bana reklam giriyordu normalde. Gördüğünüz gibi yine girmiyor. Berkant arkadaşları da ziyaret edin. Ve hala bu bir yani. Normalde de burada herhalde reklam girmeyecekmiş. Şöyle gidelim. Vodka fişlerinin yanına falan. Gördüğünüz gibi hiç reklam girmiyor ve reklam asla girmez. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Gidemedim. Seyit abinin yanına da gidelim. Yani şöyle yapıp şöyle yapınca normalde reklam giriyor. Sonra kimin yanına gidelim? Ahmet ZTR'nin yanına gidelim. Gördüğünüz gibi sıfır reklam. Bir de isterseniz oyuna girişe bakalım. Hop şöyle yaptım. Arkadaşlar bu testleri kendiniz yapabilirsiniz. Hiçbir türlü reklam girmez. Hiçbir türlü. Bakın gördüğünüz gibi reklam girmedi. Bakalım kaç reklam engellenmiş. Toplam 2. Bu sayfada 1. Ha, bir tane de başka bir sayfada olmuş. Gördüğünüz gibi asla reklam girmez. Öneriyorum size, hiçbir zararı yok. Şu VPN'den dolayı bana bazen zararla geliyor. Size VPN olmayacak yüksek ihtimal. Yani o yüzden hiçbir zararı yok. Bu arada gelmişken ya neyse. Daha çok böyle bilgilendirici videolar istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.